Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber gece yatıya kalacağız ve bugün yanımda amcaoğlu kuzen var.
Ya öyle yapmasa çok mutlu olurum ben.
Hayır arkadaşlar, öyle yaparsam mutlu olmaz. Öyle yapmazsam mutlu olmaz. Benim TikTok kanal, beni TikTok'tan ka- takip edip bu kanala abone olup kendi kanalıma da abone olursanız mutlu olurum.
Yeter, hadi bir yere gidelim artık.
Arkadaşlar, biz bundan önce iki kere video çektiğimiz için ve videolar kapandığı için Niye? Niye? Bu gece yatıya kalacağız. Arkadaşlar, beni TikTok takip etmeyi unutmayın. Onu açıklama yazacağım. YouTube kanalımı da yazacağım.
Arkadaş.
Bu videoya otuz beş like gelirse yarın yeni video çekeceğim.
Emir Hadi o zaman kapatalım.
Ve ve arkadaşlar, daha fazlası için bu tarz videolar için bu videoda yarın tam kırk abone olacağız. Yarın kırk abone olmazsak yarın video, yeni video yok. Yarın yeni video yok. Yarın değil. Öbürsü gün yeni video yok. Öbürsü zaten öbürsü gün video çekemem ki. Arkadaşlar, benim kendi kanalımı izleyenler şey demiştir lakin neden bayağıdır video atmıyorum? Tabletim bozuldu. Yeah! Çaycan. Arkadaşlar, siz şey biliyor musunuz? Çaycan muzlu oralet. Bakın, Mert Lia'nın kanalına gidenin oralet kivili olur arkadaşlar.
Ya biliyorum onu. Hayır, muzlu.
Oralet kivili olur.
Hayır, muzlu.
Kivili.
Hayır abi, ben öyle çizdim, muzlu.
Bunu yorumlara yazın. Hangisi daha iyi?
Bence muzlu.
Mert'li sevenler kivili derler.
Ben onu çok seviyorum ama.
Ben bir kere kivili içtim. Tadı çok güzeldi arkadaşlar. Denemelisiniz.
Ya ben hiçbirini içmedim ki.
Bu bildiğin oralet çayın çocuklar için olanı.
Hem oralet ne? Aa, ben onun kivilisini içtim.
Kivilisi çok güzel.
Evet, ben de içtim onu. Güzeldi.
Şimdi muzlu mu kivili mi?
Ya ben muzlu içmedim ki, kivili.
Kivili.
Çünkü muzlu hiç içmedim.
Kivili koyar arkadaşlar.
Çünkü muzlu hiç.
Kivili fark atar arkadaşlar. Siz bunu yorumlarda bir oylayın. Herkesin yorumuna kalp atacağım.
Bence gerçekten kivi daha iyi. Çünkü muzlu yok.
Herkesin kivili diyen herkesin yorumuna kalp atıyorum.
Kivili ve kivili yiyen, bak kivili diyen, video like atan, kanala abone olan herkesin yorumuna sabitleyeceğim ve kalp atacağım.
Emir abi bir şey söyle. Hayır abone.
Bu da benden söz olsun.
Emir abi bu da bu video da bitecek kesin. Saat şu an üç, otuz, otuz bir, otuz iki.
Arkadaşlar bu şu an saat on iki kırk beş ama gece on iki kırk
Evet söyleyeceğim. Palyaço videosunu yapalım. Hadi ya.
beş. Hayır. Arkadaşlar bugün yatıya kalıyoruz. Ee,
Ya hadi be.
şimdi biz
Geçelim şunu da.
video geçelim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Sizi çok tebrik ederim.
Şimdi birazcık
Ömer'den sonra Ertuğrul Bey'le devam etmeye karar vermişsiniz.
ben size kanal hedefimizden bahsedeyim. Bizim kanal hedefimiz tam ım, iki bin otuz yılına kadar bir milyon abone.
Maşallah siz de muhafazakarlardan gidiyorsunuz.
Tabii ki de YouTube'u bırakmayacağım.
İşte inşallah kapanırsınız siz de artık.
Yani bu arada şurada parmağım gözükmüş. O yüzden şöyle. Hmm.
İyi dilekleriniz için çok teşekkür ederim.
Bakın görüyor musunuz? Arkadaşlar ben videoyu kapatırken böyle yapıyordum.
Bu durumda herkesin kendi gerçeğini olduğu gibi
Böyle yapmak yerine böyle yaparsam, böyle yaparken böyle yapar, şöyle parmağımı bastırsaymışım baş par.
Sizinle Kıvılcım Hanım'la tanışacağınız varmış.
Bu parmak ekranı şey yapıyor.
Ertuğrul Bey'le iş münasebetiyle tanışıyoruz.
E böyle daha iyi.
Bu arada arkadaşlar
Sema'yla da daha önceden tanışmışlar ama
bu videoya otuz beş like gelirse yarın yeni video var.
sağ olsun çok yardımcı olmuş. Bizim Nursema da biraz ketumdur.
Ee, yarın yeni video ee, şey
Hiç bize bahsetmedi. Kader işte.
bir günde bu videoya yirmi like, on beş like gelirse yarın yeni video çekeceğiz.
Anlamadım. Ne demek istiyorsunuz? Hmm.
Ee, ya da yirmi like gelirse yarın yeni video çekeceğim.
Ertuğrul Bey benim eserlerimi satın alıyordu.
Video değil, bir sürü shorts çekeceğim.
Annem sanırım ondan bahsediyor.
Ben de varım tabii ki de.
Ee, kızı Mihri'nin sözüyle de özel bir tablo yapmıştım ben.
Ee,
Sağ olsun beni Osman Hamdi Bey'in sergisine de götürmüştü.
arkadaşlar şimdi bu videoya tam elli, yetmiş like gelirse de kendime GoPro sipariş vereceğim.
Keşke Mustafa'nın iki tane alsaydım ekmekten.
Go, o ne?
GoPro kameranın küçüğü. Kendime tam beş tane GoPro sipariş vereceğim.
Bana da.
beş tane GoPro sipariş vereceğim. iki, üç, üç tane yeterli aslında.
Birini Enes'e, birini bana, birini sana.
dört, beş. Tamam, beş tane kendime GoPro sipariş vereceğim.
Öğlen konuşuyoruz. Bana terapi yapıyorsun.
Senden hiç bahsetmedik.
Ama
Ya.
Sen eşinin vefatından sonra hiç hani hayatında başka birisi oldu mu?
sayımızı bilelim ki GoPro isteyenler like atsın.
Hı, evet. Aslında oldu. Oldu ama
Şimdi arkadaşlar biz yemekte ekmek ve bir bardak su içeceğiz.
ben onun daha sonra evli
Su içeceğiz. Ee, o yüzden
Böyle durumda vazgeçebilmek cesaret ister. Yani herkesin yapabileceği bir şey değil.
biz bir gece olmasını bekleyelim.
Kendim yandım, kendim söndüm.
Zaten gece iki.
Doğrusu da o değilim zaten.
Bana ekmek lazım.
Saatin bir bir olmasını bekleyeceğiz.
Ekmek mi istiyorsun babaanne?
Evet.
Peynir de vereyim mi babaanne?
Şu
Ver.
Yarın açılışımız var.
anlık bay bay.
Kaşarlı ekmek ver bana.
Nasıl bir iş kullanmalısınız?
Ah yerim ben seni. Kaşarlı ekmek yiyecekmiş benim oğlum.
Arkadaşlar vallahi ilk defa başaramadığımız bir video oluyor. Şey, bugün ben çok erken kalktım. Yani bugün daha cumartesi bile değil. Yarın gündüz videolar çekeriz artık. Çünkü bugün erken kalktım ben. Okul vardı bugün. Bugün cuma günü. Herkese hayırlı cumalar. Dün de kandildi. Regaib kandiliydi. Herkesin kandili mübarek olsun.
Yani bize kandil geldi ama.
Valla arkadaşlar biz bu videoyu çekemeyeceğiz. on beş tatilde çekeceğiz bu videoyu.
Evet. Hayır, bence on beş tatil değil ya. Bence de.
Tam söz olmasın ama çekmeye çalışacağım.
Ama ikimiz çekebileceğiz.
Ya ikimiz ve bu sefer başka bir yerde çekeceğiz.
Ben de şey...
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Nasıl?
Bu videoya tam elli like gelirse kendime beş tane GoPro sipariş vereceğim. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Açıklamaya da kendi TikTok kanalımı ve kendi kanalımın et, etli halini yazacağım. Etli dediğim hani böyle A şey var ya. O. Onları da takip etmeyi unut. O kanalı takip edip abone olmayı unutmayın. TikTok kanalımı ve YouTube kanalımı göstereceğim. Ee, açık, hem açıklama yazacağım hem başlığa yazacağım onu. Ve bay bay.
Emine vallahi pes ettik, yapamadık.
Evet. Arkadaşlar kandırdım sizi. Bay bay.